Bu kolay olacak. Açıkça doğru cevap solda.
Nasıl yanlış yapabilir ki? İlk olan sağdaydı, bir sonraki kesinlikle solda.
Tamam işte gidiyoruz. İlk sağda, ikinci sağda. Peki şimdi bilmiyorum, bana şans dile.
Tamam, bu aptallara gerçekten nasıl yapılacağını göstereceğim zamanı. Şimdi bitirmemem imkansız. Dandy dünyası hakkında her şeyi biliyorum. Bekle Astro, şimdi ne yapmalıyım?
Minecraft tarihindeki en korkunç varlık bu zorlukları çocuk oyuncağı gibi aşmayı başarıyor. Burada hata yapan herkes kalıcı olarak yasaklanacak. Evet, kalıcı olarak.
Kenara çekil ve bir profesyonelin nasıl yaptığını izle. Bu arada bana yardım etmek için bir beğeni bırakmayı unutma. Ve en iyi Minecraft modlarına, haritalarına ve dokularına kolay erişim istiyorsan sadece bio linkime tıklaman yeterli. Hadi sona yaklaştığımı gösteriyor gibi. Wow, lütfen beğen ve abone ol.